Dersini mi yapıyorsun kızım?
Yapacağım da şu telefon rehberini kağıda geçiriyorum. Numaraları yedekliyorum işte.
Ay.
Anne, neyin var senin?
Hı. Ablanın halini hiç beğenmiyorum Banu.
Ya boş ver anneciğim ya. Bilmez misin ablamı? Unutur geçer.
Yok yok. Bu sefer öyle değil. Ağzını bıçak açmıyor, yüzüme bile bakmıyor. Sadece babasıyla konuşuyor o kadar.
Nasıl yani? Sürekli babamı mı arıyor?
Eyvallah. Bana da gönül koydu herhal. Sonra çok üzüldüm üstüne çok gittim diye. Babam gelsin, bak neler olacak dedi durdu.
E sen çalışacakmış gelmeyecekmiş demedin mi?
Suna yalvarıp duruyor dedim ya kızım.
E
E'si baban kırmaz Suna'yı. Çıkar atlar gelir bir gün.
Ablacığım. Abla. Seninle konuşmak istiyorum. Ben suçumu kabul ediyorum. Ama lütfen sen de daha fazla kızıp anneme eziyet etme. Çünkü çok üzülüyor. Pelin bugün bana hediye çekiverdi. Hesapsız kitapsız alışveriş yapmak ne demekmiş onu gördüm.
İyi ya, muradına ermişsin.
Ama ben böyle güzel ve ışıltılı bir hayatı ablamla ve ailemle kucaklamak istiyorum. Sen bana o tokadı attığında ben kendime geldim. Ben aslında kötü bir insan değilim ki. Ben sizi çok seviyorum. Ben sadece...
Banu? Ağlama.
Ben size haksızlık ettim. Aslında sana. Ama benim öfkem sana değil. Ben alnımıza yazılmış olan bu kaderi kabullenemiyorum.
Ee Suna Hanım, artık babamı çağırıp durmaktan vazgeçersiniz herhalde. Ya istediğin kadar edebiyat yap Suna Hanım. Sen de bunları istiyorsun. Ablacığım, çok güzel olmuşsun. <laughs> Bu pantolon da çok yakışmış. <laughs> Barıştık değil mi?
Barıştık tabii Banucuğum. Barıştık.